Evet değerli arkadaşlar, fiilimsi konusuna giriş yapmıştık. Şimdi fiilimsi çeşitleriyle devam ediyoruz arkadaşlar. Önce birinci fiilimsi türümüz mastar, isim fiil, ad eylem. Üç tane adı var. Peki nasıl oluşturabiliyoruz onu? Fiil kök ya da gövdesine mame, makmek, ış iş, uş üş eklerini getirerek yapıyoruz. Fiil kök ya da gövdelerine mame, makmek, ış iş, uş üş. Hatta biz kendi aramızda ne diyorduk? Arkadaşlar mayışmak, mayışmak şeklinde kodluyorduk. Bir diğer e, fiilimsi çeşidimiz ortaç, yani sıfat fiil arkadaşlar. Sıfat fiil de fiil kök ya da gövdelerine, fiil kök ya da gövdelerine an en, ası esi, maz mez, ar er, dık dik, duk dük, acak ecek, mış miş ekleri getirerek yapıyoruz. Hani biz bunu kodlamıştık, hatırlayın. An, ası, mez, ar, dik, ecek, miş şeklinde kodlamıştık. Devam edelim arkadaşlar. Fiilimsi, eylemsi çeşitleriyle devam ediyoruz. Peki bir diğer bir diğer fiilimsimiz ulaç, yani bağ fiil. Peki bağ fiili biz nasıl oluşturuyorduk arkadaşlar? Oluşturuyor idik. Fiil kök ya da gövdelerine, fiil kök ya da gövdelerine ıp ip, arak arak erek, madam meden, alı eli, dıkça dikçe, dığında diyinde, a e, ırmez, maksızın meksizin, casına cesine, ınca ince eklerini getirerek bunları e, ulaç yani bağ fiili arkadaşlar ne yapıyorduk? Oluşturuyor idik. Zaten bunları biz sorularda net bir şekilde göstereceğiz. Sorularda net bir şekilde göstereceğiz arkadaşlar. Peki uygulamalara bakalım. Uygulamalara bakalım. Fiilimsi çeşitlerini bulmaya çalışalım arkadaşlar. Birinci cümlede okuyalım cümleyi. Günümüz gençliği çalışan, araştıran, öğrendiklerini öğrenmek istediklerini tartışan, geleceğe güvenle bakabilen, yolunun eğitimden geçtiğini bilen bir gençliktir. Cümlesine baktığımız zaman fiilimsi türlerini bulmaya çalışalım. Günümüz gençliği, günümüz gençliği, bakın fiil kökü arıyorum. Çalışan, çalışmak, çalışmak, değil mi? Çalışmak fiil kökü. Çalışan ne demiştik? An ası mez ar dik ecekmiş. Çalışan, çalışmayan da diyebiliyor muyuz? Evet. Sözcüğe baktığımız zaman çalışan, Bilen, çalışan, araştıran, araştırmak, araştırmak. Bakın an en sıfat bildirik. Çalışan, çalışmayan da diyebiliriz değil mi? Çalışan, araştıran, öğrendiklerini öğrenmek istediklerini tartışan, geleceğe güvenle bakabilmenin yolunun eğitimde geçtiğini bilen bir gençlik. Nasıl gençlik? Çalışan gençlik. Bakın gençlik. Burada isim soylu yüklemimiz. Çalışan gençlik, araştıran gençlik. Bakın an en sıfat fiil. An en sıfat fiil, araştıran yazalım. Sıfat fiil. Araştıran, bakın sıfat fiil. Nasıl gençlik? Araştıran gençlik. Öğrendiklerini dık dik sıfat fiil dedik. Öğrenmediklerini şeklinde oluşturabiliyor muyuz? Evet, kökümüz öğrenmek, öğrendiklerini. Bakın dık dik sıfat fiil eki. Öğrendiği şeyleri diyebilir miyiz? Evet. Dolayısıyla burada sıfat fiil bulabiliyoruz. Öğrenmek istediklerini, istedikleri şeyleri, mesela burada yine istemek kök, dık dik yine sıfat fiil arkadaşlar, istediklerini, istedikleri şeyleri şeklinde sıfat fiil diyebiliriz. Peki öğrenmek, öğren sözcüğü fiil kökü. Öğrenmek, öğrenmek. Fiil kök ya da gövdelerine ne, ne dedik? Mayışmak, mak, mek mastarını getirdiğimiz zaman bakın fiilimsi isim fiil eki olduğunu gördük. Dolayısıyla bu nedir? İsim fiildir arkadaşlar. Tartışan, tartışan gençlik, tartışan gençlik. Tartışmak kök. An en yine sıfat fiil eki. Tartışan gençlik sıfat görevinde olduğu için yine sıfat fiil diyoruz. Geleceğe güvenle bakabilmenin yolunun eğitimden geçtiğini bilen bir gençlik. Peki gelecek, geleceğe. Arkadaşlar burada an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş'teki acak, ecek sözcüğüyle ekiyle karıştırmayalım. Gelmek kök ama gelecek artık burada somut ad olmuş. Dolayısıyla biz buna fiilimsi diyemeyiz. Gelmeyeceğe güvenle bakmak diyebilir miyiz? Gelmeyeceğe güvenle bakmanın yolu diyemeyiz. Dolayısıyla bu artık kalıcı ad olduğu için fiilimsi olarak değerlendirmeyiz. Güvenle, evet burada herhangi bir fiilimsi ekimiz yok. Olumsuzluk eki alamıyor. Bakabilmenin yolu. Bakabilmenin yolu.
Bakabilmemenin yolu. Yani olumsuz yapabiliyor muyum? Evet. Kök bakmak. Bakın mame fiilimsi eki bakabilmemenin şeklinde diyebiliyor muyum? Evet. Aynı zamanda bakabilmenin yolu bir isim tamlaması yapmış. İsim soylu olduğunu buradan da anlayabiliriz. Yani isim fiil diyoruz. Yolunun eğitimden geçtiğini bilen, geçtiği, geçmediği, geçmek kök, geçmediği şeklinde olumsuzlandırabiliyor muyum? Evet. Dolayısıyla arkadaşlar bunun da yine bir sıfat fiil ama adlaşmış sıfat fiil olduğunu görüyorum. Çünkü e, burada önünde isim olmadığı için ismi kaybettiği zaman sıfat fiillerin adlaşacağını ilerleyen konularda da belirteceğiz. Şimdiden söylemiş olayım dedim. Gençlik. Nasıl gençlik? Bilen gençlik. Bilmek ne? Fiil kökü arkadaşlar. Fiil köküne gelmiş an en sıfat fiil eki. Dolayısıyla sıfat fiil diyebiliyorum. Evet. Böylelikle arkadaşlar bu cümledeki fiilimsi türlerini uygulamalı olarak bulmuş olduk. Peki ikinci cümleye bakalım. Motordan inen adam çocuğunu uyutmak için kovboy şapkası takıp şarkılar söyledi. Ne yapıyorduk arkadaşlar biz? Önce çekimli fiili ne yapıyorduk? Buluyorduk. Peki buradaki çekimli fiilimiz ne arkadaşlar? Çekimli fiilimiz söyledi. Bu ne? Çekimli fiil. Çekimli fiili bulduktan sonra diğer sözcükleri inceleyelim. Motordan isim kökü, inen adam. Peki inmek kök mü arkadaşlar? Evet. İnen adam. Nasıl adam? İnen adam. Dolayısıyla inen inmeyen şeklinde olumsuzlandırdım mı? Evet. Fiilimsi olduğuna karar verdim. Türünde şöyle karar veriyorum. Sıfat görevinde mi? İnen adam sıfat görevinde. Dolayısıyla bunu rahatlıkla sıfat fiil, sıfat fiil diyebilirim arkadaşlar. İnen adam dedik. Sıfat olduğunu kanıtladık. Sıfat fiil dedik. Çocuğunu uyutmak için. Uyumak kök. Uyumaktan uyutmak olmuş. Uyutmamak diyebiliyor muyum uyutmamak için? Gayet de olumlu oluyor. Dolayısıyla olumsuzluk, olumsuzluk iki mame ile olumsuzlandırdım mı? Evet. Mayışmaktaki makmek mastarını aldım mı? Evet. İsim durumunda mıyım? Dolayısıyla isim fiil diyebilirim arkadaşlar. İçin kovboy şapkası takıp şarkılar söyledi. Şarkılar söyledi. Nasıl? Kovboy şapkası takıp. Biz zarflar konusunda durum zarfını ne demiştik? Nasıl sorusuna cevap veriyor. Nasıl söyledi? Şarkı, şap, kovboy şapkası takıp. Dolayısıyla takmak fiil kökü. Ip ip zarf fiil eki dedik. Bunun zarf fiil olduğunu, zarf fiil olduğunu rahatlıkla görebiliriz arkadaşlar. Peki bir sonraki cümlemize bakalım. Bir sonraki cümlemize bakalım. Parka doğru yürürken sol tarafında geniş bir sokak gördü ve oraya saptı. Bakalım buradaki, peki gördü çekimli fiil.
Saptı çekimli fiil. Önce gördüğe kadar olan kısmı, yüklemin öncesindeki olan kısmı değerlendirelim. Parka doğru yürürken, yürür iken, ne zaman? Yürür iken. Dolayısıyla zaman zarfı olmuş mu? Evet, zarf tümleci görevinde, zarf görevinde mi? Evet. Yürümek kök, yürür iken arkadaşlar burada fiilimsi yürür, yürümez iken de diyebiliriz. Dolayısıyla zarf fiil, zarf fiil olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Sol tarafında taraf isim kökü. Geniş bir sokak. Burada herhangi bir fiilimsi pozisyonu değil. Çünkü geniş kendisi isim kökü <clears throat> diyoruz. Sokak sözcüğü de sokmak kelimesinden fiil kökünden geliyor ama e, olumsuzluk ekiyle arkadaşlar olumsuz yapamıyoruz. Ve oraya saptı. Evet, buradaki fiilimsimiz zarf fiil. Devam edelim. Sonra hızlı hızlı koşmaya başladı. Başladı ne arkadaşlar? Çekimli fiil. Çekimli fiil. Peki çekimli fiili bulduktan sonra diğer kelimeleri, sözcükleri değerlendirelim. Sonra kelimesi fiilimsi olamaz. Son kökünden hız, hızlı, hızdan hızlı olmuş. Arkadaşlar yine fiil kökü değil. Koşmaya, koşmamaya, koşmamaya diyebiliyor muyum arkadaşlar? Diyebiliyorum. Dolayısıyla koşmak fiil kökü olumsuzlukla e, olumsuz hale getirebiliyor muyum? Evet. Buradaki mame arkadaşlar isim fiil, mayışmaktaki isim fiil eki yönelme hal eki almış. Rahatlıkla isim fiil diyebilirim arkadaşlar. Caddenin gürültüsünden kurtulmak istiyordu. Evet, istiyordu arkadaşlar, çekimli fiil. Bakalım caddenin gürültüsü. Cadde herhangi bir şey söz konusu değil. Gürültü, gür isim kökü. Çünkü arkadaşlar yansıma sözcük. Kurtulmak, kurtulmamak diyebilir miyim arkadaşlar? Evet, mame olumsuzluk ekini getirebilir miyim bu sözcüğe? Getiririm. Kurtulmak kök, kurtulmamak şeklinde yapabilirim. Makmek mastar ekini almış. Dolayısıyla isim, fiil diyebilirim arkadaşlar. Sokağın sonuna geldiğinde durdu. Bakın arkadaşlar, durdu. Çekimli fiil. Sokağın sonuna geldiğinde. Ne zaman durdu? Sokağın sonuna geldiğinde. Dığında, diğinde gelmek kök. Bakın dığında, diğinde burada eki almış. Zaman bildirdiği için yine arkadaşlar zarf fiil, zarf fiil diyebilirim arkadaşlar.
Arkasına dön, arkasını dönüp yürüdüğü yola umutsuzca baktı. Baktı çekimli fiil. Bakalım, değerlendirelim. Arkasını arka isim kökü dönmek. Nasıl baktı? Dönüp, arkasını dönüp baktı. Dolayısıyla dönmek kök, up üp, zarf fiil eki. E, durum görevinde mi? Evet, bir durum bildiriyor. Durum zarfı olduğu için bu zarf fiil diyebilirim arkadaşlar. Yürüdüğü yol. Peki yol isim. Nasıl yol arkadaşlar? Yürüdüğü yol. Peki yürüdüğü yol burada yürüdüğü sözcüğü yürümediği şeklinde olumsuzlandırır mıyım? Evet, fiil köküne geldim mi? Geldim. Dolayısıyla rahatlıkla sıfat görevinde olduğu için ben bu sözcüğe sıfat fiil diyebilirim arkadaşlar.